Herkese merhabalar. Bu videoda size Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı Care Your Career burs programından bahsedeceğim. Care Your Career, mühendislik fakültelerinin üçüncü ve dördüncü sınıflarındaki başarılı üniversite öğrencilerini hedefine alarak istihdama kazandırmayı amaçlayan bir burs programı. Care Your Career'ın alışılagelmiş burs programlarından ayırt edici en önemli özelliği, öğrencinin sadece maddi olarak değil, mesleki açıdan da gelişimine katkı sağlaması. Aylık maddi desteğin yanı sıra öğrencilerin staj, istihdam ve kariyer ihtiyaçlarını da gözeten Care Your Career her öğrenci için ayrı bir program tasarlıyor. Her programda öğrencilere iştirakçi şirketlerden bir mentor atanıyor. Mentor tüm mesleki tecrübesini öğrenciyle paylaşıyor. Öğrencinin staj çalışmalarını destekliyor ve en uygun alan veya birim için stajını planlıyor. Öğrenciler stajları boyunca alanlarıyla ilgili bir proje üstleniyor ve o projeyi şirket içerisinde çalışan deneyimli meslektaşlarıyla sürdürüyor. Care Your Career'da öğrencinin isteği ve ihtiyacı doğrultusunda okuluyla yapılacak değerlendirmeler sonrası eğitim hayatı etkilenmemesi ön koşulu ile öğrenciye yarı zamanlı iş imkanı da sağlanıyor. Programdaki öğrenciler çeşitli kişisel gelişim eğitimleriyle de desteklenip staj boyunca tecrübe kazandırılarak istihdama hazırlanıyor. Peki şimdi bu burs programının biraz amaç ve kapsamından bahsedelim. Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı, Atatürk İlke ve İnkılaplarına bağlı, akademik olarak başarılı ve yetenekli, aynı zamanda maddi imkanı yetersiz olan meslek yüksekokulu ve üniversite öğrencilerine karşılıksız nakit burs ve Bursa'da öğrenim görecek üniversite öğrencilerine Çağdaş Eğitim Kooperatifinde konaklama bursu veriyor. Genel koşullara bakacak olursak, burslardan faydalanmak için şimdi size sayacağım şartların sağlanması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yurt içindeki kamu eğitim kurumlarında tam zamanlı öğrenci statüsünde kayıtlı olmak, özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri, açık öğretim ve uzaktan öğretim programları kapsam dışında. Öğrenimini tamamlayabilmek için maddi desteğe ihtiyaç duyuyor olmak ve belirlenen kriterler çerçevesinde akademik olarak başarılı olmak. Herhangi bir disiplin cezası almamış olmak. Disiplin cezası alan veya bu konuda yanlış beyanı tespit edilen öğrencinin bursu sona erdiriliyor. Başka bir kurumdan maaş, ücret ve veya burs, ki burada kamu kuruluşunca verilen burslar hariç, almıyor olmak. Aksi belirtilmedikçe burslar karşılıksız olup öğrenciye bir mecburi hizmet ya da geri ödeme yükümlülüğü getirmiyor. Bursların kontenjan, kapsam, miktar ve koşulları her yıl Vakıf Yönetim Kurulu tarafından belirleniyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı eğitim ve öğretim döneminde mühendislik fakültelerinin üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerine burs verilecek.
Başvuru ve değerlendirme sürecinden bahsetmek gerekirse, burs başvuruları her yıl Eylül ayında Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın internet sitesinden burs başvuru formu doldurularak yapılıyor. Başvuru yapan öğrenciler akademik başarı, maddi durumları, demografik bilgileri gibi kriterler dikkate alınarak bağımsız bir sistematik tarafından öncelik sırasına diziliyor. Öncelik sırasına göre adaylar kontenjan doğrultusunda burs komitesi tarafından değerlendiriliyor ve burs verilecek öğrenciler belirlenerek karara bağlanıyor. İlgili burs kontenjanına alınan bursiyer adaylarına bilgilendirme elektronik posta yoluyla yapılıyor ve bursiyer adayları bu elektronik posta ile süreç hakkında bilgilendirilerek kendilerinden şimdi size sayacağım belgeler talep ediliyor. Açık adres ve telefon numarasının bulunduğu başvuru dilekçesi, ilk kayıt olanlar için lise mezuniyet derecesi beyanı, ara sınıfta okuyan öğrenciler için transkript, adli sicil kaydı, aile çalışanlarından ücretli çalışan var ise maaş bordrosu, emekli olan var ise emeklilik cüzdanı fotokopisi, Bağkurlu olan var ise gelir vergisi beyannamesi fotokopisi. Babanın veya annenin işsiz olması durumunda S S K, Bağkur, emekli sandığı ve ticaret odasından kayıtlı olmadığına dair belge. Bursiyer adayın okuyan öğrenci kardeşi var ise öğrenci belgesi veya belgeleri. Öğrencinin bir adet fotoğrafı, ikametgah belgesi, ailesinin oturduğu ev kira ise kira kontratı fotokopisi, ailesinin oturduğu ev kendi mülkleri ise gayrimenkulün tapu fotokopisi. Devam eden kredi veya borç ödemesi var ise kredi tutarı ve ödeme tarihlerini gösterir belge. Anne ve baba boşanmış ise mahkeme kararı fotokopisi. Anne ve babanın vefatı söz konusu ise nüfus kaydı sureti. Anne, baba veya kardeşlerin ağır hastalığı söz konusu ise devlet hastanesinden rapor. Ailenin son üç aylık elektrik ve telefon faturaları. Bursiyer adayları istenilen belgelerin tamamını bir seferde belirlenmiş olan tarihe kadar Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı'na posta ile göndermekle yükümlü. Belgeleri eksik gelen başvurular işleme alınmıyor ve öngörülen sürede belgelerin tamamı Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı'na ulaşmadığı takdirde bursiyer adaylığından çıkarılıyor. Bursiyer adaylarının belgeleri başvurularındaki beyanlarıyla karşılaştırılıyor. Değerlendirmeye esas oluşturan beyana aykırı bilgiler var ise inceleniyor ve gerekli görülen durumlarda aday süreç dışına çıkarılıyor ve burs verilmiyor. Burs başvurusunda bulunan adaylar sonuçları Coşkunöz Eğitim Vakfı internet sitesinden T C kimlik numaraları ve şifrelerini girerek öğrenebiliyorlar. Bursu kabul edilen öğrencilerin Akbank'ta kendi isimlerine Türk lirası hesabı açtırması gerekiyor.
Ödemelerde aksama yaşanmaması adına I B A N numarasında hatalı bildirimin önüne geçebilmek için sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz kırk üç on bir kırk altı numaralı faks numarasına hesap cüzdan fotokopinizi fakslamanız veya taratıp elektronik posta ile göndermeniz gerekiyor. Burs ödemeleri aylık yapılıyor ve dokuz aylık süreç Ocak, Haziran ve Ekim, Aralık dönemlerini kapsıyor. İlgili dönemde ödeme yapılabilmesi için bursiyerin gerekli bilgi ve belge güncellemelerini yapmış olması şartı aranıyor. Eksik ve güncel olmayan bilgi ve belge olması durumunda burs ödemesi yapılmıyor. Burs almaya hak kazanan öğrenciler için burs kesilme nedenlerine ilişkin bir tespitte bulunulmadığı sürece ve eğitim hayatı ile sınırlı olarak burs ödeniyor. Her yıl tekrar bir değerlendirme yapılmıyor. Ancak bursiyerlerin her başvuru döneminde internet üzerinden başvurularını yenilemeleri isteniyor. Her dönem sonunda Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı tarafından öğrencilerin döneme ilişkin transkriptleri alınıyor ve bursun devamı için gereken başarı kriterlerini sürdürüp sürdürmedikleri inceleniyor. Bursun devam edebilmesi için bursiyerin tüm derslerinden başarılı olması ve şimdi birazdan size sayacağım burs kesilme gerekçelerinden herhangi birinin gerçekleşmemiş olması yeterli. Peki bursun kesilme şartları, yani fesih şartları neler? Yasa dışı faaliyetlerle ilişkisi olduğu ya da yüz kızartıcı suç işlediğinin mahkeme kararıyla belgelenmesi, disiplin cezası alması, başvuru sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğunun belirlenmesi, normal eğitim süresi içerisinde programı tamamlayamaması, okul ile ilişkisinin bitmesi, kamu kuruluşları haricinde bir kurumdan burs veya maaş aldığının belirlenmesi, burs kesilme koşullarının gerçekleşmesi halinde bursun kesilmesi için eğitim yılının sonu beklenmiyor. Peki bursiyerin yükümlülükleri neler? En son olarak da ona bakalım. Bursiyer programın kural ve ilkelerine uymak, başvuru safhasından itibaren gerçek dışı ve yanıltıcı bilgi vermemek, başvurusundan sonra bursiyer olarak devam ettiği süre boyunca beyanında meydana gelen değişiklikleri anında bildirmekle yükümlü. Bursiyerlerin burs aldıkları süre boyunca her öğrenim dönemi başvuru döneminde internetten başvuru formu doldurmaları, ilgili yıla ait transkriptlerini ve öğrenci belgelerini belirtilen sürede Bursa Coşkunöz Eğitim Vakfı'na elden ya da posta yoluyla ulaştırmaları gerekiyor. Bursiyerler vakıftan burs aldığı süre içinde kamu kuruluşları haricinde başka bir kurum, kuruluş veya şahıstan nakit yardım şeklinde burs alması durumunda Coşkunöz Eğitim Vakfı'na bilgi vermekle yükümlü. Bu bursa başvurabileceğiniz linki her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.